Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar bu videoya çok güzel like bekliyorum. Durdo severleri görelim. Durdo severler videoyu like'a boğsun. Like'ı yapıştırın. Doldurun like'ları. Arkadaşlar Durdo hissemiz sonunda yükseldi. Sonunda ya. Yarın Durdo hissesinin son günü. Cezadaki son günü. Yarın çarşamba, perşembe günü işleme normal açılıyor. Arkadaşlar yarınki direnç noktamız 26.48. Hemen koyalım hatta şuraya 26.48. 26 54'müş. 26.54, 26.58. Arkadaşlar burayı geçersek bizim hedef noktamız, çizgi biraz, bir saniye. Çizgi biraz geride kalmış. Gün geçtiği için biraz düzelteyim şunu bir saniye. Tamam. Şunu da biraz daha bu tarafa götüreceğiz. Evet. 32 lira 10. Evet arkadaşlar, Durdo hissesi 26.54'ü geçerse hedefimiz 32 TL 10 kuruş. Ondan sonraki hedefi buraya gelirsek göstereceğim arkadaşlar. Onun da zamanı var. Şimdiki ilk hedefimiz 26.54 26.58 direncini kırmak ve 32 liraya doğru yükselmek arkadaşlar. Destek noktamız neresi diye soracak olursanız destek noktamız hemen görmeye çalışıyorum. Evet, şurası. Şunu al gel bu tarafa. Heh. 23.72 aynen. İlk destek noktamız 23.72, 21.94 ve 21.70 arkadaşlar. 1, 2, 3 tane 1, 2, evet 3 tane direnç noktamız var. Yukarıya doğru şunu ben bir büyüteyim. Tam ekran yapalım. Tam ekran tamam. %6.64 var ilk direnç noktamız arkadaşlar.
Hop. Diğer hedefimize ise 32, %32 var daha. Oraya daha çok. İlk hedefimiz yarınki bu 26 kaçtı da unutuyorum hep. 26.58 fiyatını geçmek yarınki ilk hedefimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir güzel bir yükseliş oldu. Yarın da ne olacak bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Durdo hissesi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Bol kazançlar dilerim.